Evet arkadaşlar, sizinle beraber bir robot oyun oynattım, indirdim. Sesi gel diye bir abimin oynadıydı. Maç yine arıyorum diyor. Ben şuna basak. Ne oldu anlamadım. Arkadaşlar gelmiyor. Ha. <coughs> Tamam, bir kere basalım. Çünkü hesap açmak açmıyor. Ne olduysa hesap açmıyor. Onu anlamadım. Mesela kaydetmesi yok bunun. Niye? Ben bunu orijinalini indirdim arkadaşlar. Şimdi diyeceksin iPod'dan indirdim. Hileli değil. Orijinal. Hatta size göstereyim. Hile mi hilesi mi? Göreceksiniz. Bakın ne? Maçınarium ne gördüğün gibi bir bir yani bedava ücretsiz olanı var, bir de orijinal. Bak. Orijinalini açıyoruz. Her orijinal yüklü dersi kurursunuz. Bakın. Orijinal. Bildiğimiz hilesiz. Bedava olduğu için mi acaba? Şey olmuyor. Kaydetmiyor. Belki de kaydedecek ama basmamıza gerek yok. Belki de. Yani bilmiyorum. Orada kaydolduğu bir şey var. <coughs> Bunun normalde şey kaç T L biliyor musun? Maçinarium mu? Neyse işte. Sesi gelin oynadığı oyun yazdığında çıkıyor. Bedava o bana. Buna basıyoruz. otuz dokuz. Bakın demosu var. Bir de şu Cuhuce'nin de demosu olsaydı keşke. Buna basıyorsun, tamam mı?
Bilmiyorum ama kaç T L bak. Kaldır dedim ya. Bakın kaç T L çıkacak. Eğer ucuzsa zaten alırım. Tabii böyle ne bileyim. Ucuzsa ama. otuz dokuz. Oo, ben de o para ne geçsin. Şu, tekrar indirmem gerek kalacak. Mesela biz oyunumuza bakalım. Şimdi buna basalım. Basalım. Sonra indirme falan. İşte şuna ayıklanıyor diyor. Hı. İndiriyoruz tekrar. Hı, o kadar param yok. Olsa alırım bile. Oyunda para satın alınacak bir şey yok. Ne bileyim bari bir bölümü atlatma olsa asansörü geçemedim. Ne olduysa olmuş. Hesap açamıyorum. Hileli yapmadım ki. Mesela tam sürüm. Direkt tam sürüm. Tamam. O hile sürüm. Ben her modda girdim, orijinal yaptım. Hileli değil, sadece bedava. O kadar. Tamam neyse tekrar indi. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar hemen oyun başladı. Şuna basıyorsunuz, tamam mı? Orada okey taşı gibi bir şey var. Diyor bilmem bilmem kaydolun diyor. Kaydolan yok böyle. Yeni oyun diyoruz. Düşüyor gördüğünüz gibi. Ya da atıyor bize. İlk kafası oynuyor ya bence.
Oğlum ben seni bir tane döveyim dur hele. Gel ya. İrem ellerime bak. Hadi git. Ora buna bari işlere yapma korkuturlar.
Yani yanındaki.
<coughs> Bastım şu an. Ve bizi atıyor. <coughs> Oyunu da kaydetmedik ki. Neyse hiç gerek yok bunlara. Olmuyor gördüğünüz gibi oyun bir sıkıntı. Buna bastık, tamam mı? Gidiyoruz oyuna. Giriş tamamlanamadı diyor. Giriş o giriş giremedik. En oyuna devam edelim.
Şimdi arkadaşlar şu atla öldürdüm. Tamam. Aynen. Şöyle bir bu bölümü geçtik. Ama bu bölüm büyük. Geçelim. Aferin.
Arkadaşlar. Buradan biz böyle yapıp içine atlayacağız. Heh. Böyle yapalım ya. Duralım. Nasıl açacağım? Şuraya gidelim. Bu oyunu bir bu oyunu gitsene. Şuraya şuna bir git. Ben gitmeye zaten bana yok gibi. Tabii ya. Ne şunu şunu şu ha, şimdi şurada bakın bir kapı var. Şurada biraz ben orada. Ya sen kafana bak demeye mi geldi? Şu Tam onu anladım da. Arkadaşlar göster bunu anla. Aa şurada pardon. İşte burada. Olmuyor, açamıyorum bir türlü. Aha. Burada şey var. Diyor ki bize bak. Birinci bunun içine gireceğim diyor. Sonra sen alacak. Sonra buraya götürüp atlayıp bu çekeceksin. Ha buraya gidecekmiş. Sonra çekip bizi bu yukarıya atacakmış. Sonra bize diyor ki bak. Biz bu arkadaşımızın vagonun içine gideceğiz, tamam mı? Sonra bizi tam çekecek. Bizi tam şöyle götürürken biz buraya atlayacağız. Bunu sökeceğiz. Sonra bunu ayarlayıp ne yapacağız? Bunu çekeceğiz. Yine bizi aynı götürüp tam bizi şöyle atışınca atarken hemen biz oradan yapacağız. Ama biz zaten buradan. Hemen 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 hadi hadi ama. Bak öyle yaparken şuraya atlayacağız ama yok olmuyor. Ha şimdi ne yapacağız? Buraya bunu çektiğim zaman herhalde olacak. Şu var ya şu. Şu kapıyı açabilsem. Şu işe yarar. Arkadaşlar bu bölüme ben bakacağım. Bir bir. Arkadaşlar sizinle beraber üçüncü bölümüne bakacağız çünkü çok zor gibi. Benim hemen oyun. Tamam. Adı neydi bunun? Kaydetmeyi. Hayır ya, kaydetmezsem ne olacak? Atar seni oyundan. Kesin kaydetmedim ya. Of of. Neydi adı ya? Adını unuttum. Makinaryo. Makina. Üçüncü bölüm.
Arkadaşlar yine bir saatlik hatta üç saatlik video yine çekiyorum. Ama aman istiyor şimdi de. sekiz yüz M B bir şey oluyor, kaldırıyor, geliyor üç yüz yirmi üç mü kaçsa yani. Olmuyor, gelmiyor. Çok saçma bir şey ya. sekiz yüz M B'lik oyunu kaldırıyor şu. Bir de oyun vardı kardeşim dedi sekiz yüz M B'lik. Neyse arkadaşlar. Bu şimdi bu dursun. Da ama Guardian adı. Arkadaşlar ıı, oyunu kaydetmeye çalışacağım. Bekleyin arkadaşlar. Bu bölümde sonu olsun. Yarın üçüncü bölüm gelecek.